ABCD kare, DE 1 birim, BF kosinüs alfa birim. Yukarıdaki verilere göre EF'nin eşiti aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş bize. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir güzellik var. O güzelliği göstermek için öncesinde bir iki tane hatır yapmam lazım. Bu hatırlardan ilki şu arkadaşlar. Bir karede köşegenleri çizerseniz köşegenler birbirini dik ortalar. Bunu hatırlamamız gerekiyor. Karenin böyle bir güzelliği var. Geçen sene 10. sınıfta görmüştünüz. Köşegenleri çizerseniz birbirini dik ortalar demiştik. Ve köşegen uzunlukları da birbirine eşitti. Bir bunu hatırlayacağız. Bir de şunu hatırlayacağız. Onda 9. sınıfta gördünüz. İkizkenar üçgende tepeden dik gelirseniz, yükseklik gelirseniz bu yükseklik aynı zamanda neydi arkadaşlar? Kenar ortay ve açı ortaydı. Burada 4 özellik vardı. İkizkenar, yükseklik, kenar ortay ve açı ortay. İşte bu 4 özellikten eğer herhangi ikisi varsa bir soruda eksik olan diğer ikisine ne yapıyordunuz? Siz yazıyordunuz. Şimdi bu iki hatır yaptıktan sonra sorumuzu çözelim. Şekilde bir kare var mı? Var. Köşegenlerden birisi AC çizilmiş mi? Çizilmiş. O zaman ben de hemen diğerini çiziyorum. Yani BD'yi. Bunlar birbirini dik ortaladı, doğru mu? O zaman şurada bir dikliğimiz var. Ve şu vatandaş bu vatandaşa eşit. Şimdi dikkat edin. Şöyle bir şey yapacağım. Gelip E ile B'yi birleştireceğim. E ile B'yi birleştirince ne oldu biliyor musunuz? Şurada bir ikiz kenar üçgen elde ettim. Nerede? Edirne, Bursa, Denizli. Neden? Dikkat edin, şu vatandaş kenar yükseklik değil mi? Aynı zamanda ne olmuş? Kenar ortay. Biraz önce ne dedim? Bu dört özellikten ikisi varsa diğer ikisi de vardır diyorduk. Yükseklik var, kenar ortay var. O zaman burada ikiz kenarla açıortay da var. Bana şu an ikiz kenar lazım. Yani şu DE EB'ye eşittir. O zaman burası 1 ise buradan olmak zorunda, 1 olmak zorunda. Şimdi benden EF yani x'i mi istiyordu? Pisagor sağ olsun EF'yi bulmama yardımcı olur. Ne diyeceğim? EF'nin karesi yani x'in karesi artı BF'nin karesi yani cos kare alfa eşittir 1'in karesi 1. At bu yavruyu bu tarafa. Demek ki x kare eşittir 1 eksi cos kare alfa. Demek ki x kare eşittir 1 eksi cos kare alfa neydi? Sin kare alfa. X eşittir ne gelecektir? Sinüs alfa. Demek ki benden istenilen EF kime eşitmiş arkadaşlar? Sinüs alfaya. Ya da size ne diyorduk? Hep hatırlıyor musunuz? Hipotenüsü 1 olan bir dik üçgen görürseniz hemen alfanın karşısı sinüs alfa ise komşusuna ne yazın diyorduk? Kosinüs alfa. 1 var. Kosinüs alfa da var. Demek ki EF'de ne kalacaktır? Sinüs alfa deyip hemen E şıkkında ne yapabilirsiniz? İşaretleyebilirsiniz. Birazcık ne yapmak lazım? Şu eski geometri bilgilerini hatırlamak lazım değil mi? Karşımıza çıktı. Aradığımız cevap E şıkkı.
A noktasındaki bir karıncanın yeşil hat üzerindeki uğradığı noktalar B, C, D ve E şeklinde gösterilmiştir. BH, BC, DC bir birimmiş. Şekil üzerinde göstermiş. Diklikleri söylemiş. Alfaları söylemiş. Bizden AB, DE ve CK uzunluklarının çarpımını istiyor. Şimdi bize AB uzunluğu lazım. Hadi AB uzunluğundan başlayalım. Şimdi dikkat ederseniz burada bir açımız var, alfa. Bunu kullanacağız. Şıklardan anlaşılıyor, doğru mu? Peki alfanın karşısında ne var arkadaşlar? 1 var. Bana AB yani hipotenüs lazım. Karşı hipotenüs. Ne yazılıyordu? Sinüs. O zaman yazalım. Hemen şu üçgende sinüs alfa yazıyorum. Karşı 1, hipotenüs AB. O zaman AB gördüğüm yere içler dışlar yazarsam 1 bölü sinüs alfa yazabiliriz. Demek ki AB ne eşitmiş arkadaşlar? Hop, şurayı temizleyelim. 1 bölü sinüs alfaya eşitmiş. Yani kosekant alfa. Şimdilik böyle kalsın. Lazım olursa kosekanta çeviririz. Şimdi şuraya arkadaşlar gelelim. Şu üçgene. Bakıyoruz. Ceyhan, Kastamonu, Bursa üçgeninde hipotenüs 1 olmuş. Ha, size ne diyorduk? Hipotenüsü 1 olan üçgen görürseniz, değil mi? Hatırlıyorsunuz. Bayağı sık söyledik bunu. Hemen alfanın karşısına sinüs alfa derseniz komşusu ne oluyordu? Kosinüs alfa. O zaman alfanın karşısı BK ne olacak arkadaşlar? Sinüs alfa. CK ne olacak arkadaşlar? Komşusu olduğu için kosinüs alfa. Bana kim lazım? CK lazım değil mi? O zaman şunu da kaldıralım, kafamız karışmasın. Ve son olarak arkadaşlar diğer üçgenimiz yani şuna geliyorum. Burada kimi bulacağım arkadaşlar? DE'yi. Ha, bakıyoruz. Alfanın karşısı lazım bana. Komşuda ne var? 1. Karşı komşu, karşı komşu ne yazılır? Tanjant değil mi? Hadi bu üçgende tanjant alfayı yazalım. Alfanın karşısı DE, komşusu 1. Ha, zaten bakın DE'yi bulduk. DE de meğerse neymiş? Tanjant alfa. Şimdi benden ne istiyor? Bunların çarpımını. AB'yi ne bulduk? 1 bölü sinüs alfa. DE'yi ne bulduk arkadaşlar? Tanjant alfa. Yani o da sinüs alfa bölü kosinüs alfa değil mi? Ve son olarak CK. CK'yı ne bulduk arkadaşlar? Kosinüs alfa. Koslar gitti, sinler gitti. Demek ki aradığımız cevap 1. Yani D şıkkı gelecektir. A ve B pozitif reel sayılar olmak üzere birim çember üzerindeki P noktası için koordinatlar çarpımı, AB koordinatlarımız çarpımı kök 10 bölü 11 eşitliği veriliyor. Buna göre A artı B toplamının değeri kaçtır diye sorulmuş bize. Şimdi bir tane birim çember vermiş. O zaman hemen şöyle gösterelim mi?
Üzerinde bir P noktası varmış. B işte şurada olsun. Bir şart söylememiş. Bu da A'ya B olsun. Bunun çarpımı, koordinatlar çarpımı kök 10 bölü 11'miş. Şimdi bu AB neyi temsil ediyordu? Bir hatırlayalım arkadaşlar. Ne diyorduk size? İşte şuradan bir açı çizdiğinizde P noktasında kesecek şekilde alfa diye. Buradan aşağıya bir dik geldiğinizde işte şu apsis kosinüs alfayı ordinatta kimi temsil ediyordu? Sinüs alfayı, hatırlıyorsunuz değil mi? O zaman bu A noktası dediğimiz şey, yani daha doğrusu A bileşeni kosinüs alfa, B bileşeninde ne olacak arkadaşlar? Sinüs alfa. Ha, demek ki arkadaşlar P noktasını koordinatları A'ya B yerine kosinüs alfaya sinüs alfa yazabilirim. Neden? Çünkü A ile B birim çember üzerinde. Ha, o zaman artık ben biliyorum ki kosinüs alfa ile sinüs alfanın çarpımı kök 10 bölü 11. Neyi istiyor benden? Kosinüs alfa artı sinüs alfa istiyor. Ne diyelim buna? A diyelim. Bakın ne yaptık? A yerine kosinüs alfa, B yerine sinüs alfa yazdım. Birim çember üzerinde olduğu için arkadaşlar bu şekilde ne yapabiliyorduk? Seçebiliyorduk. Dolayısıyla çarpımları kök 10 bölü 11 benden toplamlarını istiyor. Ne diyeyim toplamlarını? A dedim mi? Gerisini biliyorsunuz değil mi? Her tarafın ne yapacağım? Karesini alacağız. Ne geliyor? Birincinin karesi artı ikincinin karesi artı iki katı birinci ile ikincinin çarpımı. Eşittir a kare gelecek mi? Şimdi şurası zaten kaça eşit? 1'e. Peki çarpımları da zaten kök 10 bölü 11'di. 2 ile çarparsam 2 kök 10 bölü 11 gelecek mi? Eşittir a kare. Şurayı temizleyelim. İşlemi devam ettiriyorum. Buradan ne geliyor payda eşitlersem? 11 artı 2 kök 10 bölü 11 eşittir a kare gelecek mi? Ha, bana a lazım. O zaman her tarafın kare kökünü alırsak kök içerisinde 11 artı 2 kök 10 bölü kök 11 eşittir. Ne olacak arkadaşlar? A. A dediğimiz şey de neydi zaten? Kosinüs alfa artı sinüs alfa. İşte cevabımız bu. Ama bakıyoruz şıklarda yok değil mi? O zaman eskilerden bir hatır yapmam lazım size. 9. sınıfta görmüştünüz köklü sayılarda. Neydi arkadaşlar? Şöyle bir özellik vardı. Kökün içerisinde A artı 2 kök B diye bir ifade varsa, şuradaki 2 çok önemliydi. Şöyle bir kuralımız vardı. Çarpımları B'yi, toplamları A'yı verecek şekilde iki sayı bulabiliyorsak, mesela X ile Y olsun, çarpımları B olsun, X ile Y'nin toplamı da A olsun. İşte bunu isterseniz kök X artı kök Y şeklinde yazabiliyordunuz. Hatırladınız mı? Mesela bir örnek yazayım. Kök içerisinde 8 artı 2 kök 15.
Var mı böyle bir ikili çarpımları 15 toplamları 8 olan? Var değil mi? 5'e 3'tü. İşte bunu kök 5 artı kök 3 şeklinde ne yapabiliyordunuz? Yazabiliyordunuz. O zaman bakalım şurada 2 var mı? Var. Tam bizim kuralda olduğu gibi dışarıda büyük bir kök var mı? Var. O zaman hemen uygulayalım kuralı. Çarpımları 10, toplamları 11 eden iki tane sayı biliyor musunuz? Biliyorsunuz değil mi? 10 ile 1. Çarparsak 10, toplarsak 10. O zaman ben bu ifadeyi şöyle yazabilir miyim? Kök 10 artı kök 1 bölü kök 11. Paydaya dokunmuyor zaten. Ha, demek ki kosinüs alfa artı sinüs alfa ya da a artı b neye eşitmiş? Kök 10 artı kök 1. Kök 1 dediğimiz şey zaten 1. Kök 10 artı 1 bölü kök 11 şeklinde yazabiliriz. Yani aradığımız cevap E şıkkı gelecektir. X kare eksi 2x artı cos kare teta eşittir 0 denklemi veriliyor. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur diye sorulmuş bize. Şimdi denklemin diskriminantı denmiş. O zaman hemen şu diskriminantı bir hatırlayalım. Neydi arkadaşlar? Ax kare artı bx artı c eşittir 0 denkleminin diskriminantı. Şöyle delta harfiyle gösteriyorduk değil mi? B kare eksi 4ac idi. O zaman hemen burada uygulayalım. Burada a dediğimiz şey ne? X karenin katsayısı 1. B dediğimiz şey x'in katsayısı eksi 2. C dediğimiz şey de şu sondaki sabit yani cos kare teta. O zaman yazıyorum. Diskriminant yani deltamız b kare eksi 2'nin karesi 4. Eksi 4 a a1. C'miz de ne arkadaşlar? Cos kare teta. İşte diskriminantımız bu. Bunu düzenleyelim. Buradan delta eşittir 4 eksi 4 cos kare teta değil mi? Onda gelir 4 parantezini alırsam 1 eksi cos kare teta olacak mı? Ha, o da ne gelecek arkadaşlar? 1 eksi cos kare yerine sin kare yazabiliyorduk, doğru mu? Ha, 4 sin kare teta gelecektir. Demek ki bizim denklemin diskriminantı 4 sin kare teta. Bu ne diyor? 2 sin teta diyor. Maalesef dolayısıyla birinci öncülümüz yanlış. İkinci öncül ne diyor? Denklemin büyük kökü 1 eksi sin teta'dır demiş. Ha, şimdi isterseniz diskriminanttan da bulabiliriz kökü. İsterseniz de çarpanlarına ayırarak. Ne yapalım? Diskriminanta hiç bulaşmayalım. Gidelim şu çarpanları ayırarak bulalım. X kare eksi 2x artı cos kare teta. Şimdi ben bunu çarpanlarına ayıracağım. Dikkatlice takip edin. Nasıl yapacağım? Şöyle yapacağım bakın. X kare eksi 2x artı şu cos kare teta yerine 1 eksi sin kare teta yazacağım. Ha, o zaman bunu da şöyle yazabilir miyim ben? X kare eksi 2x artı 1 eşittir sin kare teta. Diğer tarafa attım. Şurası size tanıdık geldi mi? X eksi 1'in karesi doğru mu? Ha, x eksi 1'in karesi eşittir sin kare teta oldu mu arkadaşlar?
O zaman buradan ne anlarız biz? Hop şöyle ikiye ayırırız. Demek ki x eksi 1 ya sinüs teta'ya eşit. Değil mi? Her tarafı karekökünü aldım. Ya da x eksi 1 eksi sinüs teta'ya eşit. Ha, buradan x eşittir 1 artı sin teta ve x eşittir ne gelecek? 1 eksi sin teta. Şimdi iki tane kök var. Hakikaten de bakın köklerden birisi de 1 eksi sin teta. Ama diyor ki köklerden biri demiyor. Denklemin büyük kökü diyor. Ha, o zaman 1 eksi sin teta mı daha büyük? 1 artı sin teta mı daha büyük? Ona bir karar vermem lazım. Çünkü doğru gibi gözüken şey belki yanlış çıkabilir. Bakın bana şurada bir aralık vermiş. Pi ile 3 pi bölü 2 arasında diyor teta. Yani 180 ile 270 arası. O da 3. bölge değil mi arkadaşlar? Peki 3. bölgede sinüsün işareti eksiydi hatırlarsanız, değil mi? Ha, o zaman sinüs teta ne gelecek? Negatif. O zaman sinüs teta negatifse bu 1 artı sinüs teta gibi gözüken şey ne oluyor? Küçülüyor. Çünkü sinüs negatif olduğu için. Bu vatandaş da ne yapıyor? Büyüyor, doğru mu? Çünkü sinüs teta negatif. Bir eksi de önünde var. Pozitif. 1 ile toplayınca ne oldu? Büyüdü. O zaman hakikaten de büyük kökü neymiş? 1 eksi sin teta. Bu doğru. Denklemin çakışık iki kökü vardır demiş. Hayır. Çakışık iki kök ne demekti? Bulduğunuz iki kök de birbirinin aynısı demekti. Kökler bakıyorsunuz birbirinin aynısı değil. Birbirinden farklı iki tane kökü var. Dolayısıyla bu öncül de yanlış. O zaman aradığımız cevap yalnız 2, yani B şıkkı gelecektir. PA 1 birim, AB 2 kosinüs alfa, BM 1 birim olmak üzere 2 artı 2 kosinüs alfa uzunluğundaki tel A noktası etrafında saat yönünde 180 derece eksi alfa, B noktası etrafında saat yönünde alfa derece döndürülerek aşağıdaki şekil elde edilmiştir. Buna göre son durumdaki P ve M noktası arasındaki uzaklık aşağıdakilerden hangisine eşittir diye sormuş bize. Ne yapacağız? P ile M arasındaki uzaklığı bulacağız. Doğru mu? Şimdi şu şekli bir orijinal haline çevirelim mi önce? Şimdi P noktası şuradaydı değil mi? Ben bunu döndürdüm. Ne kadar? 180 derece eksi alfa. Ha, buradan buraya kadar hop 180 derece eksi alfa döndürdüm. O zaman bu aradaki açı ne olacak arkadaşlar? Alfa olacak. Doğru mu? Doğru açı 180 derece olması için. Peki burası 1'di. Dönünce uzunluk değişmedi. PA'da ne oldu arkadaşlar? 1 oldu. Tamam, süper. Peki bunun da orijinal hali normalde şuradaydı. Kaç derece döndürülmüş bu da? İşte burada alfa derece. Ha, demek ki burası da alfa mı arkadaşlar? Ha, burası 1'di. Döndürdük. Buradan oldu 1 oldu. Şimdi şu AB neydi? AB'de 2 kosinüs alfa. Şunu hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Şuraya bir hatır diyelim.
Neydi o? Şu hipotenüsü 1 olan dik üçgen görürseniz alfa derecenin karşısı sinüs alfa, komşusu ne oluyordu? Kosinüs alfa değil mi? Bunu çok sık kullandık, hatırlarsınız. Şimdi bakın burada alfa var. Bir de 1 var. Hemen karşısına dik gelelim mi? O zaman bakın bu geldiğim dik sinüs alfa, alfanın karşısı olduğu için. Ha, bakın burası ne olacak arkadaşlar? Kosinüs alfa. AB 2 kos alfaydı. Ha, demek ki buradan oldu arkadaşlar kosinüs alfa. Ha, bakın şöyle bir güzellik geldi ama bir hatır yapmam lazım. Şöyle bir şey vardı. İkizkenar üçgende tepeden dik geldiğiniz zaman bu dik tabanı iki eşit parçaya bölüyordu. Hatırladınız değil mi? İkizkenar üçgenin bir güzelliğiydi bu. Şimdi bakın şuradan bir dik geldim. PH. Tabanı kos alfa kos alfa iki eşit parçaya böldü mü? O zaman ben gelir şu PB'yi çizsem. Meğerse bu bir ikizkenar üçgenmiş. Çünkü bu dediğim tepeden gelen dik tabanı iki eşit parçaya böler. Ancak ikizkenar üçgende oluyor. O zaman bu PB de kaç olmak zorunda? 1 olmak zorunda. Çünkü burada ne oluştu? Bir ikizkenar. O zaman burası alfa ise burada alfa olacak mı? İşte sorunun can alıcı kısmı. Burası alfa iken bakın burada alfa, görüyor musunuz? O zaman bu vatandaşla bu vatandaş demek ki doğrusalmış arkadaşlar. Ha, o zaman P ile M noktaları arasındaki uzaklık direkt PM oldu mu? O da 1 1 daha 2 gelecektir. Bakın şurası alfa iken burada alfa olduğu için şuradan göstereyim. Burası alfa iken burada alfa olduğu için bu vatandaş ne oldu? Doğrusal. P burada, M de burada. Doğrusal olunca PM arasındaki uzaklık direkt burası oldu mu? Burası 1 zaten ikizkenardan. Burada 1, 1, 1 daha 2. Aradığımız cevap D şıkkı gelecektir. Trigonometri dersinde Ahmet öğretmen tahtaya aşağıdaki soruyu yazıyor. M sıfırdan büyük olmak üzere M artı karekök içerisinde 1 eksi m kare 7 bölü 5 olduğuna göre m çarpı karekök içerisinde 1 eksi m kare ifadesinin eşiti kaçtır? Ha, şimdi trigonometri dersi değişik bir soru yazmış değil mi tahtaya? Sonra açıklamasını yapıyor Ahmet öğretmen. Sorunun konumuzla alakası olmayabilir. Hakikaten baktığınızda trigonometriyle pek bir alakası yok gibi. Ama dik üçgen ve trigonometri bilgilerinizi kullanarak sorunun cevabını daha kolay bulabilirsiniz diyor. Şimdi nasıl bir şey kullanacağız ona bakalım. Diyor ki bize buna göre bu ilişkiyi kurabilen bir öğrenci sorunun cevabını kaç bulur demiş. Şimdi normalde ben bu soruyu belki başka bir yoldan da çözebilirim ama birazcık beni yorar. Onun yerine Ahmet öğretmen diyor ki birazcık trigonometri dik üçgen kullan diyor. Bakın ne alaka? Şöyle bir güzellik var, görüyor musunuz? Bir M var, bir de 1 eksi M karenin karekök var. Ya sanki şöyle bir dik üçgen yok mu? Bakın. Hipotenüs 1, Dik kenarlardan birisi de M desem. Pisagor yazınca arkadaşlar üçüncü kenarı bulabilirim değil mi? Bakın buraya x desem üçüncü kenarı bulurum. Nasıl bulurum? X kare artı m kare eşittir 1 değil mi? O zaman x kare eşittir 1 eksi m kareden. X dediğimiz şey ne olur? Karekök içerisinde 1 eksi m kare olur. Bakın burası ne oldu arkadaşlar? Karekök içerisinde 1 eksi m kare oldu. Hakikaten hipotenüsü 1 olan bir dik üçgen çizersem bir kenarı m ise diğer kenar ne oluyor? 1 eksi m kare. O zaman bakın bu ifadede şöyle bir güzellik oldu. Hatırlayınız, hipotenüsü 1 olan dik üçgen görürseniz şuraya alfa derseniz ne diyorduk arkadaşlar? Sinüs alfa karşı bölü hipotenüs, yani 1 eksi m kare bölü 1'den bu. Kosinüs alfa da komşu bölü hipotenüsten m'ye eşit oluyor, öyle değil mi? O zaman bakın şu arkadaş meğerse m neymiş? Kosinüs alfa. Bu neymiş? Sinüs alfa mı? Eşittir 7 bölü 5. Bakın soru ne oldu? Bir anda trigonometriye döndü. Kos alfa artı sin alfa 7 bölü 5. Neyi soruyor bana? Bunların çarpımlarını, yani kosinüs alfa çarpı sinüs alfayı soruyor. Biz buna benzer bir sürü soru çözmüştük. Hatırlıyorsunuz değil mi? Her tarafın karesini alınca zaten çarpımları çıkıyordu. Bakın hiç alakasız gibi gözüken bir soru. Birazcık şu verilere dikkat ettiğinizde dik üçgen trigonometri kullanarak çok basit bir soruya dönüşüyor. O zaman her tarafı karesini alalım. Ne geliyor? Birincinin karesi kos kare alfa, ikincinin karesi sin kare alfa artı 2 katı birinci ile ikincinin çarpımının, o da 49 bölü 25 gelecek mi? Zaten burası 1. Atın bunu bu tarafa. Demek ki 2 tane kos alfa çarpı sin alfa 49 bölü 25 eksi 1'den 24 bölü 25 mi? Bana kos alfa ile sin alfa lazım. O zaman her tarafı 2'ye bölersek kos alfa çarpı sin alfa 12 bölü 25. Aradığımız cevap C şıkkı gelecektir. Bakın çok güzel bir soru. Yani değişik tarzda bir soru. Nereden nereye bağladık? Mevzuyu iyi kavrayın. O zaman aradığımız cevap C şıkkı. O merkezli birim çemberde teta'yı vermiş bize, dikliği vermiş. Sarı renkli bölgenin alanı sin teta birim kareymiş. Yukarıdaki verilere göre BE'nin eşiti aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor bize. Sarı bölgenin alanını vermiş. Bizden BE'yi istiyor, doğru mu? Şimdi x eşittir A doğrusu denmiş. Pekala, soruyu çözmeden önce benim size bir hatır yapmam gerekiyor yine. 9. sınıfta üçgende alandan bir özellik hatırlatacağız. Neydi o özellik? İki tane paralel doğru. Bunlar birbirine paralel olsun. Paralel doğrulardan bir tanesinin üzerinde bir taban alalım. Diğerine de bir tane tepe alalım. İşte şu üçgenin alanını arkadaşlar birazcık oynayarak yer değiştirebiliyorduk. Nasıl? Şartımız şuydu. Tabana dokunma. Taban aynen kalsın. Tepe noktasını buradan al, istediğin yere taşı. Mesela buraya taşı.
İşte bu oluşturduğunuz siyah üçgenin alanıyla mavi üçgenin alanı birbirine eşitti. Sebebi de çok basitti. Tabana dokunmadım ya, aynen kaldı. Yükseklik ha burada olmuş, ha burada olmuş. Paralel doğrular arasında fark eder mi? Etmez değil mi? Yükseklik aynı. Taban aynı, yükseklik aynı. O zaman alan da aynı olur değil mi? Bakın yine tabana dokunmayın. Tepe noktasını gelin buraya yazın. İşte bu yeşil üçgenin alanı da yine mavi ve siyah üçgenlerin alanlarına eşittir. Şimdi burada da o özelliği kullanacağım. Nasıl? Bakın burası 90 derece. Burası 90 derece. Burada 90 derece. X eşittir A doğrusu ne olacak? X ekseni dik olacak. O zaman ben şöyle yapabilirim. Şu tabana dokunmamak şartıyla AB'ye bunu buradan alıp şuraya taşısam işte şu siyah üçgenin alanıyla şu soldaki sarı parçanın alanı birbirine eşit. C'yi de buradan alıp şuraya taşısam işte şu sağdaki sarı parçanın alanı da buradaki arkadaşlar siyah üçgenin alanına eşit olacaktır. Hocam bu bilgi ne işime yarayacak? Şimdi bakın bu bilgi ne işime yarayacak? Burası teta ya. Teta'nın çemberi kestiği nokta B. Buradan aşağıya bir dik gelirsek burası sinüs teta değil mi arkadaşlar? Değil mi? Yükseklik sinüs tetaydı. Şu yan tarafta şu tabanda neydi? Kosinüs tetaydı. Onunla bir işim yok ama. Peki x eşittir A doğrusu. Şu A noktasında kesiyordu, doğru mu x ekseni? Şurası da A birim değil mi? Dikkat edin, siyah üçgenin alanı sarı bölgenin alanına eşit. Sarı bölgenin alanı belli değil mi? Sin teta. O zaman siyahın alanı bulalım. Taban ne? A. Yükseklik ne? Sin teta bölü 2. Eşittir ne olacak? Sin teta mı? Taban çarpı yükseklik bölü 2. Alan eşit. Sin tetalar gitti. Meğerse A dediğimiz şey neymiş arkadaşlar? 2'ymiş. Ha, demek ki bu x eşittir 2 doğrusuymuş. Şimdi benden nereye istiyor? BE'yi mi? Bulduk gitti. Nasıl bulduk? Şuradan hemen şöyle bir dik gelelim mi? Burası için biraz önce ne demiştim ben? Kosinüs teta mı demiştim? Peki şurası arkadaşlar 2 eksi kosinüs teta olmaz mı? Neden? X eşittir 2 doğrusu dedik ya, tamam. Ha, meğerse burası neymiş arkadaşlar? 2 eksi kosinüs teta. Buradaki mevzu anlaşıldı değil mi? Bakın temizliyorum daha rahat görün diye. Demek ki şuradan bir dik gelirsem burası neymiş? 2 eksi kosinüs teta. Peki burası teta ise burada teta değil mi arkadaşlar? Şimdi benden nereye istiyordu? BE'yi istiyordu değil mi? Şurayı. Hadi buna x diyelim, x'i bulalım. Neydi arkadaşlar kuralımız? Teta'yı kullanacağız. Komşu belli 2 eksi kosinüs teta. Bana hipotenüs lazım. Komşu belli, hipotenüs lazım. Komşu hipotenüs. Ne yazılır? Kosinüs değil mi? Hadi yazalım. Kosinüs teta eşittir. Komşu 2 eksi kosinüs teta bölü hipotenüs x. Hemen yer değiştir. Demek ki x eşittir 2 eksi kosinüs teta bölü kosinüs teta'ya eşitmiş. Bunu da şöyle parçalasam bir zarar var mı? 2 kosinüs 2 bölü kosinüs teta eksi kosinüs teta bölü kosinüs teta.
Ne yaptık? Paydaya göre payı parçaladım. 2 bölü kosinüs teta. 2 tane sekant teta olur mu arkadaşlar? Eksi kos teta bölü kos teta, o da zaten 1. Ha, demek ki benden istenilen BE'nin uzunluğu 2 sekant teta eksi 1 ya da eksi 1 artı 2 sekant teta. Aradığımız cevap D şıkkı olacaktır. Evet, bir tık ağır bir soru değil mi? 10 üzerinden 8 hatta 9, belki 9,5'luk bir soru. Ama artık arkadaşlar birinci bölümün son soruları olduğu için bir tık zor olması da fena değil. Önemli olan mantığını kavramanız. Ne nereden geldi, neyi nasıl uyguladık. Evet, aradığımız cevap D şıkkı. Dik koordinat düzleminde O merkezli birim çember gösterilmiştir. DE'nin EO'ya eşit olduğu verilmiş. Yukarıdaki verilere göre F noktasının apsisi aşağıdakilerden hangisiyle ifade edilebilir denmiş. F noktasının apsisi. O zaman hemen şu F noktasından aşağıya bir dik gelelim, değil mi? Bakın şuraya X diyelim. Buraya da Y diyelim. Doğru mu? Benden nereye istiyor arkadaşlar? X'i istiyor. Ne yaptım? F noktasından aşağıya indim. Şu X ekseni üzerindeki kısım X apsis. Y de yukarıdan aşağıya inendi. Bana kim lazım? X lazım. Ne yapacağım şimdi? X'i şıklara bakın. Trigonometrik olarak ifade edeceğim. Alfa türünden. Şimdi o zaman trigonometri kullanmam lazım birazcık. Kullanalım. Şu Fatsa Hakkari Ordu üçgenine bakıyor musunuz? Alfanın karşısı Y, komşusu X. Karşı komşu ne yazılıyordu? Tanjant. Hadi yazalım. Tanjant alfa eşittir Y bölü X. Şimdi bana ne lazım? X. X'i soruyor bana. Y ile bir işim var mı? Yok. O zaman kurtulalım ondan. İçler dışlar yapalım. Demek ki Y kime eşitmiş? X çarpı tanjant alfaya. Artık ben biliyorum ki Y X çarpı tanjant alfa eşit. Bir kenarda dursun. Peki başka neyi biliyorum arkadaşlar? Başka şunu biliyorum. Bu bir birim çember. Yarıçapı 1 birim. O zaman bakın burası 1 bölü 2. Burası 1 bölü 2. OA o da 1. Yarıçap çünkü. O zaman burası x ise burası ne olacak? 1 eksi x. Şimdi dikkat edin, şu Edirne, Ordu, Adana'da Thales yapacağım. Thales 12. Hatırlıyorsunuz değil mi? Şuraya bir hatır diyelim mi gene? Neydi bu Thales dediğimiz şey arkadaşlar? Bir üçgende tabana paralel çizerseniz şu kenarlar AB, burada MN olmak üzere A'nın A artı B oranı, hatırladınız değil mi? Bu hareketi yapınca hemen A'nın A artı B oranı M'nin N'ye oranına eşitti. Doğru mu? Neydi bu? Thales'ti. Şimdi bakın Adana, Edirne, Ordu. Burada da var Thales. Bu vatandaş buna paralel değil mi? Hadi yazıyorum bakın. 1 eksi x'in 1'e oranı eşittir y'nin 1 bölü 2 oranı. Yani 1 eksi x eşittir. Ters çevir 2y'ye geldi mi arkadaşlar? Artık ben biliyorum ki 1 eksi x 2y'ye eşit. Y'den biz kurtulmuştuk. Y x çarpı tanjant alfa değil mi? O zaman 1 eksi x eşittir 2 tane x çarpı tanjant alfa. Şimdi bana ne lazımdı? X lazımdı. O zaman şunu şu tarafa atalım da x'i çekelim. 1 eşittir x artı 2x tanjant alfa gelecek mi? 1 eşittir x parantezinde 1 artı 2 tane tanjant alfa gelecek mi? Her tarafı 1 artı 2 tanjant alfaya bölersek 1 bölü 1 artı 2 tane tanjant alfa eşittir x. Bakın ne oldu arkadaşlar? F noktasının apsisi yani x 1 bölü 1 artı 2 tane tanjant alfaya eşit imiş. Bu da yine güzel bir soru. 10 üzerinden 10 bile diyebiliriz değil mi arkadaşlar? Artık son sorumuz bir tık böyle olsun, zararı yoktu. Evet, ne dedik? Aradığımız cevap C şıkkı.